4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kart tanıtacağız. Şimdi ki tanıtacağımız kart Mine Giraffe.
Buna beni olursa bir çevireceğim. Ya da bir Sen burada ne yaptığını sanıyorsun? Yani sanıyorsunuz beyefendi. <laughs> Ama sen kimsin?
Bana boş boğaz derler ve karnım da çok acıktı.
Ay çok güzel ama sana verebileceğim bir şeyim yok. Şimdi git lütfen buradan.
Gitmiyorum, kalacağım. Boş boğaz yiyecek bir şey istiyor. Ben açlıktan ölüyorum.
<laughs> Dur bir düşüneyim. Belki de içerideki erzak dolabında sana göre bir şeyler bulabilirim. Gidip bir bakmamı ister misin?
Göster bakalım şunları.
Şimdi Brawl Stars kartları 5. seri.
Hadi neler olduğuna bir bakalım. Gelin Şirinler.
Bundan çok bulamadım.
Hadi Şirin Baba bize her zaman der ki benim evdeyim.
Ondan sonra şimdi kartları tanıtacağım. Emz, Crow, Dynamic, Dale,
Boş boğaz bu mamayı çok sevdi.
Afiyet olsun.
Poco, Poco, Jessie,
Şimdi lütfen buradan.
Boş boğazın karnı hala aç, biraz daha mama.
Crow, Dynamic, Bibi.
Başka yiyecek kalmadı. Yani mama yok.
Bunlar çok bulunmuyor. Bunları tanıtmayacağım.
Yo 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 yo, o benim tatlı kedim.
Bunları İstanbul'da dağıtıyorum.
Evet, biraz saf baş.
Kafa şutu, kafa şutu, kafa şutu, kafa şutu.
Bak eğer o kediyi midene indirirsen karnında kurtlar çıkar ve bağırsakların bozulur.
Ve şunlar eski kartlar. Yalan kartlar bunlar.
Boş boğaz doymadı, biraz daha mama ver bana.
Bunlar da çok bulunmuyor. 2 tane var.
Bu geri zekalı o sefil şirinleri yakalamam için bana
Bunların kaçıncı? Üçüncü sezon bunlarda.
Boş boğaz bu mamayı da çok sevdi.
Boş boğaz biliyor musun? Eğer çok lezzetli bir mama yemek istiyorsan güzel mamaları yiyebilirim.
Bunlar özel kartlar. Bu sıradan kart. Özel. Göstereyim. Bu.
Şirinler çorbası.
Şu var.
Şirinler çorbası dedim.
Şu da var. Bu da var. Bu sıradan bu da.
Ay evet, bu bence çok iyi olur. Size söylemiştim ben, değil mi? Söylemiştim.
Ay, çok merak ediyorum. Acaba şimdi ne yiyecek?
Şimdi şu kartlara geçeyim.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Bunları herkes biliyordur.
Ay Şirin Baba.
Crash Royale.
Büyücü Gargamel'in evindeydi Şirin Baba.
Evet, şirinler çorbası yapmayı planlıyor.
Bir tane daha mini giraffe kalmış.
Şirin Baba bize hep der ki.
Bu 5. sezon. Bir tane Roblox var.
Nefret ediyorum. Büyücü Gargamel çorba yapacak.
Bunun kaçıncı sezon olduğu yazmıyor.
Ne yapacağız biz şimdi Şirin Baba?
Of of. En güzel kartlara geldik.
Hiç kimse Şirinler kentine giremez.
Endişelenmenize gerek yok. Burada hepimiz güvendeyiz Şirinler.
Kafa şutu 4.
Şirinler dışarı tıpkı çocuk oyuncağı gibidir ve onlar küçücük mavi yaratıklardır ve her sabah
seri. Özel kartlar. Ultra özel kart hepsi bunların. Hepsi oyunda paralı kartlar.
Onlar mı şey ya, şurada bak şey şurada işte bak sanırım.
Çok güzel kartlar var.
Boş boğaz çok acıktı.
Şöyle bu var.
Kedi çorbası yap.
Bu var. Buz sakal, mistik gölcü.
Aa, yo, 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 ben sana şirinler çorbası yapacağım. Kedi çorbası içerek mideni doldurmana hiç gerek yok.
İskelet man.
Şey gel bakalım.
Sinir forvet. Robot gölcü 2.
Yoksa burası değil mi?
Mumya gölcü 2.
Dostum bana öyle geliyor ki boş boğazcığım. Boş boğaz.
Dart Samuray. Hepsini İstanbul'da dağıtıyorum.
Yine kaybettim.
Gezegen avcısı.
Buna dayanamıyorum işte. Ben olsaydım şirinlerin yaşadığı kenti hiçbir zaman bulamayacağım.
Kızgın Messi. Duman Kayak.
Asla asla asla.
Şirinler.
Geriye
Boş boğaz çok acıktı.
15. Ay 11. sezonlar kaldı.
Şirinler.
Bunları İstanbul'da bedavaya dağıtıyorum.
Kuş
Ay bedavaya dağıtıyorum bunları.
Şuradaki şirinlerden olmalı.
Çok kötü kartlar, o yüzden bedavaya.
Boş boğaz takip edecek.
Bunlar da eşi olmayan kartlar. Şöyle göstereyim.
Ay öyle kocaman ve korkunç bir şey ki.
Ama Şirin Baba bizim şirinler kentine hiç kimse giremez demiş.
Bu var.
Evet öyle söyledi.
Ama Şirin Baba buraya gelip hepimizi çorba yapacak. Belki de bizi tavaya atıp kızartacaktır ha.
Herkes başının çaresine baksın.
Bu 24 seriye kadar gidebiliyor.
Eğer paniğe kapılmazsak bu tehlikeyi de atlatabiliriz.
Kaçıncı seri bu? 7 ve 8 seri özel kart.
Değilim Şirin Baba.
Bu da 7 ve seri özel kart.
Boş boğaz mama
Bu çok fazla özel bir seri. Bu 9. ve 10. özel serisi. Bunlar da Fortnite'lar. Fortnite'lar.
Tek ses olun.
Şunları güzel tanıtamamıştım. Onları bir daha tanıtayım.
Hazırlayacağız.
Karşılama töreni mi? İnanamıyorum. Ben törenlerden nefret ederim.
Bu kartı ilk gelene satıyorum bedavaya. Ondan sonra daha anlatacağım bir şey kalmadı. Başka da bir bok yok.